Lan sen ne yaptın? Kirli soyka. Sürtünüyor mu?
Erkek mi lan bu, kancık mı?
Bilmiyorum da ama yalnız var ya, derisi iyi sert.
Bak. Firmalara bak. Bir Akaksu, iki Kontür, üç Ede.
Şey İstanbul'a bak.
Üçü dur bekle.
Dur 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 dur.
Yağını Kontür, Avrupa Turizmi.
Hı.
Bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sürtünüyor?
yedi tane firma arabam var.
Mehmet bu sana sürtünüyor ha.
Gel İstanbul'a bak bakayım.
Mehmet sana sürtünüyor lan.
Oğlum vallahi kerkiniyor, sürtünmeyi bırak. Sertlik hissetmeye başladım bacağımda.
Erik. Lan sevene gelmiyorsun. Gelsene, gel de sevelim.
Al İzmir diyeyim mesela. İzmir'e de aynı araba. İzmir hatta üç dört araba var sadece bak.
Şimdi
Yarın için seçtim ha. Cuma günü için seçtim.
eve varınca var ya, Lina kokusunu alacak bunu.
İstanbul yapayım.
Ne yapıyor bu, ben anlamadım ya.
İstanbul Avrupa yapayım.
Gel gel gel.
Aynı zaten İstanbul'a. Sadece metro.
Tamam tamam gel. Tamam işte, tamam gel gel gel.
Sadece metro gidiyor.
Gelme mi?
He.
Saat mi seçtin?
Yo, hiçbir şey seçmedim. Sadece yirmi sekiz al yirmi dokuz Ekim bak.
Lan yanlış var lan, hepsi var lan, hepsi.
Al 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 bu kadar metro.
Yok lan. Lan hepsi var lan.
Diğerinden farklı sadece metro.
Maraş'ın şeyleri hep İstanbul'a gidiyor.
İşte yine aynı Maraş'ın altı dört tane beş tane var. Bak abi.